Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben CryptoJawern. Bugün tarih 15 Eylül 2024 ve bir piyasa analizi videosuyla daha karşınızdayım. Hemen çok kısa geçmişe dönelim. Biliyorsunuz ki işte burada biz 64.000 dolar bölgesinde tüm malımızı satmıştık. Gelmişti. Burada ben 52.500-53.000 dolar bölgesinden tekrar mal almıştım. Ve geçen hafta çıkıp burada malımı sattığımı ve üstünde bir haftalık kapanış görmediğim sürece 60.000 doların 62.000 doların üstünde tekrar mala girmeyeceğimi söylemiştim. Şu anda halen daha bu görüşüm geçerli ve anlık olarak zaten sell sinyalim de geldi bakın. Onu da size göstermek istiyorum. Bakın en son buy sinyali gelmişti. Buy sinyalinden sonra hiç sell sinyali görmedik. Şu an an itibariyle geçen mumda sell sinyali geldi bölgede. Zaten ben bunu burada Bitcoin başlığı altında bakın paylaşıyorum. İndikatörlerin destek dirençlerini, hani videoda paylaşamasam bile anlık olarak dolar dominansının destek dirençlerini ve gelen sinyalleri burada paylaşıyorum. Peki hocam şimdi ne olacak? Yani Bitcoin'de kısa vadeli durum ne? Uzun vadeli durum ne? Hemen ona çok kısa bahsederek geçelim. Şimdi kısa vadeli duruma geçelim. Kısa vadeli durum için şunu söylemek istiyorum. Şimdi dolar bizim için yukarıda sell sinyali gelse bile bir indikatör sell verdi diye burada direkt tak düştü diye veya burada buy geldi diye bu da direkt düşecek diye bir kesinlik yok. Niçin? İndikatörler bir robottur. Ne kadar başarı oranı yüksek olsa da %100'lük bir durum yoktur. Bakın burada mesela sell geliyor, fiyat biraz düşüyor, sell tekrar yükseliyor. Sell geliyor, biraz düşüyor, tekrar yükseliyor. Ondan sonra büyük düşüş yaşanıyor. Burada da bu şekilde yaşanabilir mi? Yaşanabilir. Yani sell gelse bile bu fiyat buradan gelip 62.000 dolarlara, 64.000 dolarlara tekrar gelebilir mi? Gelebilir. Benim burada ne yapacağımla ilgili, alacağım aksiyonla ilgili durumu size anlatayım çok kısa. Bakın dolar dominansa gelelim. Sonra bu Bitcoin grafiği üzerinden size durumu anlatacağım. Şimdi dolar dominansla ilgili geçen hafta şunu söyledim. Dedim ki bakın 5.90 altında hafta kapatmadıkça bir yükseliş serüveni başlayamaz diye. Şu an halen daha 5.90 altında kapatmadık. Onun altındaki bir sonraki destek de 5.45 bölgesi. O da yaklaşık, bakın yaklaşık %5, %6'lık bir dolar dominansa düşüş anlamına geliyor. Bunun için söylüyorum. Şundan dolayı söylüyorum. Bakın dolar dominansta da Temmuz'dan bu yana ilk defa benim indikatörümde bir al sinyali oluştu. Bakın bu biraz uzun vadeli bir al sinyalidir. Mesela burada al sinyali verdiği zaman dolar dominans böyle aşağı yukarı aşağı yukarı hareketler yapıyor. Sonra bir rally başlatıyor. Şimdi burada da aynı olayın olma ihtimali var mı? Veya işte gelip mor bölgeye veya mor bölgeyi kırmış gibi yapıp tekrardan dolar dominans rally başlatabilir mi? Başlatabilir. O nedenle hani bakın mesela bunu da ben burada mesela özel al-sat indikatörlerim kısmında hemen paylaştım. Bakın çıktığı gibi paylaşıyorum ki videoya yetişmeyebilir veya videoda unutabilirim diye. Burada direkt gelen sinyalleri teker teker paylaşıyorum. Bakın mesela ilk buy sinyali geldiği gün Görüyorsunuz yani hocam geldikten sonra mı söylüyorsunuz? Hayır, direkt geldiği gibi paylaşıyorum. Ve bende sinyaller kaybolmaz. Yani burada sinyal verdi diye indikatörüm buraya gelip tekrar o sinyali ne yapmayacak? Silmeyecek. O artık orada duracak. Aşağıda çıksa yukarıda çıksa. Olay ne hocam? Olay şu. Bana diyor ki bu sinyal, dolar dominans buradan veya işte %5, %6, belki %10 bile olabilir. Yani bu bölge içerisinden kademeli olarak bir yerden sekmesi ihtimali çok yüksek. Dolar dominansın sekmesi ne demek? Dolar dominansın sekmesi demek, işte örnek veriyorum. Dolar dominans %10 yükselirse Bitcoin %10 düşer gibi düşünebilirsiniz ortalama olarak. Yani ortalama dolar dominansla Bitcoin benzer fiyat hareketleri yapar. Fakat tam tersi, yani dolar dominans yükselirse, bakın dolar dominans düşerse piyasa yükselir, dolar dominans yükselirse piyasa düşer. Tam bir ters korelasyon var arasında. Şimdi sell sinyali de geldi şimdi anlık olarak bu sinyalden sonra. Bu bana ne diyor? Bu da düşüşle ilgili destekleyici veri olarak geliyor karşıma ama Fed'in faiz kararı var 3 gün sonra. Fed'in faiz kararı ile ilgili şunu düşünüyorum. Fed eğer 50 baz düşürürse faizleri, bu bence resesyon tehlikesinin olduğunun göstergesidir ve bunu o anda piyasa belki anlık bir yükseliş bile görsek daha sonrasında bence büyük bir düşüşle fiyatlayabilir. Çünkü resesyon korkusunun çok büyük bir etkisi olur. Yani Fed'in normal şartlarda yapması gereken şey, faiz düşürecekse en fazla 25 baz puan düşürmesi gerekiyor. Çünkü sabit tutup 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 bir anda 50 baz puan düşürmeyi isterse burada biz Fed'in bir şeyden korktuğunu, yani resesyon olayından korktuğunu ve bundan dolayı böyle bir aksiyon almak zorunda kaldığını görürüz. Bir tek biz değil, bunu piyasadaki tüm yatırımcılar görür ve burada resesyon korkusunu fiyatlarlar diye düşünüyorum. 25 baz puan olma durumunda nasıl olabilir? 25 baz puan olma durumunda da hani dedik ya dolar dominans burada %5 düşebilir ya da %10 düşebilir. Orada mesela Bitcoin buradan sell sinyalinden sonra %5, %10 arası, yani ne demek istiyorum? İşte sarı bölge ile kırmızı bölge arasında ne yapabilir? Fiyatlayabilir. Ben ne yapacağım peki? Benim yapacağım şey şu olacak. Ben sarı bölgeye, yani 61.500-62.000 dolar bölgesine bir short emri, 65.000 dolar bölgesine ikinci short emrimi koydum. Kademeli olarak short emirlerimi alacağım. Artık fiyat hemen buradan mı döner? İşte orta bölgeden mi döner? Onu %100 bilmek imkansız ama kademeli alım ve kademeli satım yaptığım için burada da kademeli short alacağım. Ne zaman hocam? Yani yükselişle ilgili kesin onayımız ne zaman alınabilir? Arkadaşlar tekrar tekrar söylüyorum. Dolar dominans, bakın şöyle haftalığı açayım görün. Şimdi dolar dominans şu anda haftalıkta bakın çok ciddi bir destekte. Yani bakın şu bulut desteğimi görüyor musunuz? Şu benim bulut indikatörümü. Bulut indikatörümün altında bir haftalık kapanış gelmediği sürece, yani mor bölgenin altında ciddi şekilde hafta kapatmadığı sürece birinci kademe yükselişin, yani ciddi bir kademe yükselişinin gelmesini ben olası görmüyorum. Çünkü biz burayı şu an destek olarak çalışıyoruz ve bu desteği kırmadığımız sürece bir sonraki yükseliş seviyelerine gitme ihtimalimiz var. Neresi orası benim beklentim? Benim beklentim %7.30, %7.20 bölgesi falan. Yani bu bölgeleri %7 bölgesini ben dolar dominansta hedef olarak bekliyorum. Gelir gelmez kesin diye bir şey yok. Ama ben riskimi bu şekilde yönetiyorum. İsteyen kişi tabii ne yapabilir? İsteyen kişi all in long'da da kalabilir ama benim olayım nedir? Alırım, satarım, tekrar alırım, tekrar satarım. Ben kârıma bakarım. Yani gelip burada maldan çıktım diye mesela oradan sonra %3 daha yükseldi diye üzülmem. Ben kârıma bakarım. Ben en dipte almış mıyım? En tepede satmış mıyım? Burada güzel bir kârla satmış mıyım? Gerisinin hiçbir önemi yok benim için. Diyerek buradaki alacağım aksiyon bu şekilde olacak. Yine zaten işte saatlikte, 30 dakikalıkta veya günlükte, 12 saatte gelen sinyaller olursa ben anlık olarak burada hem Bitcoin başlığı kısmının altında hem de indikatör kısmı altında direkt anlık olarak sizlerle paylaşacağım. Daha sonrasında zaten altcoin'lerle ilgili beklentilerim gelince de bu sefer altcoin'lerdeki sinyallerimi de sizlerle paylaşmaya başlayacağım. Yani şimdilik özellikle altcoin'lerde bekliyorum. Çünkü burada gelen sinyallerimi de paylaşıyorum arkadaşlarla. Ama bu sinyalleri daha da böyle desteklerle, dirençlerle daha güzel trade ettiğimiz, böyle dibine kadar güzel alım satımlar yaptığımız zamanlar da gelecek. Onun için de şeyi bekliyorum. Şu piyasada beklediğim o dolar dominansın hedefi gelince altcoin paylaşımlarım da başlayacak. Şu anlık sadece çoğunluk olarak Bitcoin trade ediyorum riskli olduğu için. Altcoin'lere zamanı gelince geçeceğiz. Bunu da soruyorlar hocam niye altcoin analizi yapmıyorsun diye. Çünkü riskli gördüğüm için 3 aydır Ethereum'da düşüş beklediğim için ne yapmadım? Altcoin paylaşmıyorum. Diyelim burada yani yukarı takip edeceğimiz dirençler 61.500 ve 65.000 dolar bölgesi. Aşağıda ise ilk destek bölgemiz hani 58.000 dolar ve 54.000 55.000 dolar bölgesi ilk iki destek bölgemiz olarak çalışacak. Hemen diğer grafiğimize geçelim. Bakın şöyle Bitcoin'e bir uzun vadeli bakmanızı istiyorum. Hani uzaktan bir bakın. Bakın biz aslında Bitcoin'de şöyle bir kanal içerisindeyiz. Bitcoin şöyle bir kanal içerisinde gidiyor. En son 2022 Aralık'ta biz bu kanalın dibine geldik, dokunduk. Oradan yükseldik fiyat olarak. Bakın şimdi yaklaşıyorum. Evet, burada bir bullish flag formasyonu var. Yani işte bayrak formasyonu diyoruz buna. Yükseliş böyle, sonra tekrardan bu bayrağın derinliği kadar yükseliş bekleriz mantığı. Ve bir de ayrıyetten bakın burada şöyle bir fincan var ve bu fincanın derinliği kadar aslında bir kırdığı yerden yükseliş bekleriz. Şunu demek istiyorum. Şöyle düşünün. Bir fincan var. Bakın bu fincanı mesela fiyat kırıyor. Normal şartlarda biz bu fiyat burayı kırdığı zaman o retestini yaptığı yerden, yani mesela şöyle geldi, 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 retestini yaptı. O retestini yaptığı yerden biz bu fincanın derinliği kadar da bir yükseliş bekleriz. Bakın o fincan da burada duruyor.
Bakalım o fincana tekrardan. Fincanın derinliği alıyorum. Kırdığı yerden retest'e koyuyorum. 110.000 dolar, 120.000 dolar bölgesine falan denk geliyor. Yani gayet boğanın hedefi için ideal bir fiyat. Peki hocam şimdi buradan yükselip uçup gidemez mi? Bakın ben size şunu söyleyeyim. Ben şunu gördüm piyasada. Yani ben market maker olsam bunu alıp zaten biz 52.000 dolardan aldık, hani sattık ya burada 58.500 dolar bölgesinde. Sen istiyorsan fiyatın düşme ihtimalini, hocam benim için sıkıntı yok. Fiyat 120.000 dolar, 110.000 dolara gidecek. Ben inanıyorum 60.000 dolardan aldım 2x. Hiç sıkıntı yok. Tüm malını asla ne yapma? Satma. Eğer fiyatın oraya geleceğini kesin düşünüyorsan satma. Benim burada anlatacağım olay ne? Ben şöyle düşünüyorum. Ben market maker olsam size soruyorum. Şimdi bu flag'i herkes çizmiş bekliyor. Ben olsam burayı aşağı kırmış gibi fake verip ondan sonra yukarı giderim. Yani bir kere bir 48.000 doların altında bir kalıcı olmuş gibi göstermeye çalışırım. Yani bakın ben işte burayı aşağı kırdım. Ben aşağı hedefimi 35.000 dolar, 30.000 dolar bölgesi diyerekten insanları short'a çekip ciddi bir short likidasyonu olup yani ciddi bir şekilde insanları short'a biriktirip tam tersi buradaki tüm biriken longları ciddi şekilde patlatarak ondan sonra götürmesi bana mantıklı geliyor. Şimdi size sorayım. Siz market maker olsanız burada bir boğa formasyonu var, boğa bayrağı. Siz şöyle mi dersiniz? Ben en iyisi buradan hiç aşağı kırmadan direkt 120.000 dolar hedefine götüreyim mi dersiniz? Yoksa madem burada herkes faizle birlikte 120.000 dolar bekliyor, ben burayı bir aşağı kırmış gibi bir göstereyim. İşte 48'leri, 45'leri. Burada biraz takılayım. İnsanlar aşağı kırıldı desin, short alsın, hedeflesin burayı, ondan sonra hedefe götüreyim mi dersiniz? Bir mi yoksa bu benim anlattığım, benim beklediğim iki mi? Siz hangisini beklersiniz? Siz de yorumlara yazarsanız sevinirim. Bu benim beklentim. Yani böyle gerçekleşmesini bekliyorum ama tabii ki de o gerçekleşecek diye %100'lük bir durum yok. Ne demiştim ben? Hatırlıyor musunuz bu görseli paylaşıp? Fiyat buraya geldi. Tamam. Dedim ki arkadaşlar işte 54.000 55.000 dolar bölgesinde. Bakın buradan aldığınız mal ilk kademe için sizi üzmez. Çünkü bakın burası indikatör desteğimiz. Büyük bir destek bölgesi. İkinci desteğimiz 46-45 yani 46-47 bölgesi. Üçüncü desteğimiz 40.000 dolar bölgesi. Burası gelirse zaten çok güzel bir alım bölgesi. Sen ne yapacaksın kardeşim? Hocam ben uzun vadeciyim. Benim için %2, %5, %10'un bir önemi yok. Ben alıp tutacağım. Kardeşim burada alım yaptın ya, onu hiç satma o zaman sen. Düşerse ikinci alım burada yap. Düşerse üçüncü alım burada yap. Paranı 3'e böl. Ondan sonra hedefin gelince artık sat. En mantıklı trade budur bak. En mantıklı trade budur. Benim de yaptığım şey odur zaten. Mesela ben orada aldım.
Şimdi sattım. Ama bu bir risk yani. Çünkü tekrardan fiyat yükselirse mesela ben tekrar ne yapacağım? Tekrar alım yapacağım. Ama sen hocam ben o riski almak istemiyorum, ben zaten buradan malımı aldım, bir daha da satmayacağım diyorsan ne yapmayabilirsin? Satmayıp tutabilirsin ve fiyat buraya gelirse zaten o paranı kullanırsın, ayırdığın parayı, gelmese direkt kârına bakar, devam edersin. Bu senin trade şeklindir. Ben de farklı şekilde trade ediyorum. Bunu da söylemiş olalım. Yani bu 3 tane kilit noktayı asla ama asla ne yapmayacaksınız? Unutmayacaksınız. Ben yarın fiyat düşerse alacağım iki bölgeyi şimdiden söylüyorum yani. Bu iki bölgeden ben malı toplarım. Buranın altında da bir kalıcı olacağını düşünmüyorum fiyatın. 40.000 doların altında kalıcı olacağını düşünmüyorum. Gelelim yapay zekaya. Şimdi yapay zeka biraz test aşamasında ve şimdi ben yapay zekanın şunu fark ettim. Yapay zeka hani bakın bu son mumları alıyor ya. O anda son mumları aldığı için mesela şu an bu son mumu da eklediği için buna göre bir fiyat tahmini yapıyor kısa vade. Şimdi yapay zeka diyor ki önce diyor buradan 58'e düşecek. Oradan 63'lere falan gelecek. Ondan sonra tekrar 55'lere falan gelecek diyor. Bu bir robot. Tabii ki buna %100 güvenmiyorum. Öyle bir ara ara iç ayarlarını değiştirerek bir görüntü alıyorum. Bakalım tutarlılığı ne kadar yüksek olursa o kadar iyi olacak benim için. Ona göre ne yapacağım? Kullanmaya başlayacağım iç ayarlarıyla. Yani olay tamamen bu. Sen burada bu bölgenin altına düşmeyeceğini düşünüyorsan buradan aldığın tüm mallar likit olmadığın sürece hiçbir şekilde sana ne yapmaz? Eğer ciddi bir dump yemezse sıkıntı yaratmaz gibi duruyor. Ama ben dolar dominansta bu riski gördüğüm için ve bu hedefi bölgeyi beklediğim için herkes burada yükseliş dese bile ben bu iki bölgeden iki kademeli short alacağım. Gelir gelmez bu benim alacağım risk. Düşmezse o zararı ben göze alıyorum. Zaten hep kâr edeceğim diye bir şey yok. Yani ben burada aldım, burada sattım, burada aldım, burada sattım, burada aldım. 10 kere kâr ettim, bir kere zarar etmemin benim için bir sıkıntısı yok. Tüm paramı likit etmem, tüm paramı riske etmem. Kademeli ilerlerim. Size de aynı şeyi tavsiye ederim. Sizin de beklentiniz neyse işte beni veya başka takip ettiğiniz kişileri takip ederek veya kendi analizi yaparak da ona göre de işlemlerinizi alabilirsiniz. Anlatacaklarım bu kadardı. Şimdilik farklı bir durum yok. Herhangi bir gelişme olursa zaten ek olarak video çekemesem bile direkt sinyaller kısmında veya grafik olarak sizinle paylaşırım. O bizim sizin merak ettiğiniz şu grafiği de göstereyim, öyle kapatayım. Bakın bu grafikte şu an son durum bu. Şu anda kırmızı bölgenin üstünde atmış gibi duruyoruz. Bakalım herhalde bu hafta kırmızının üstünde hafta kapatacağız. Yani yeşil bölgeye temas halen daha gelmedi. Ben işte 23 Eylül tarihine denk geliyor bakın o yeşil bölge. Şöyle göstereyim. 25 Eylül, 23 Eylül. Bugün 15 Eylül. Benim beklentim biz 48.000 dolarları göreceksek şöyle bir işte eğer yaparsa 62-63'lere bile gitse ben Eylül'ün 3. veya 4. haftası buranın temasının gelebileceğini düşünüyorum. Bu bir ihtimal.
Gelir gelmez imkan yani kesin diye bir şey yok. Tahminim bu şekilde. Bakalım gerçekleşecek mi, gerçekleşmeyecek mi? Hep birlikte bekleyip göreceğiz diyerek videoyu burada bitiriyorum. Çok emek var. Anlık olarak bilgilendiriyorum sizleri. O nedenle videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, özellikle yorumlarınızı bekliyorum. Size sorduğum sorularla ilgili yorumlarınızı da yorum kısmında bekliyorum ve bu videolardan paylaşıldığı anda haberdar olmak için abone olup bildirimleri açmanızı öneriyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.